Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim de e, bugün benim doğum günüm. E, yirmi bir Temmuz'du ama sonra da e, yirmi iki Temmuz'a geçtik. Ve sonra da e, hmm, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim de e, an, şeyim, Şeyma ve annem ve ailem bütün arkadaşlarımı çağıracak davetiye. Ee, yirmi Temmuz yirmi dörtte pazarda yapılacak o. Sonra da haz- şimdi hazırlamaya başlıyorlar. Ama size bir şey söyleyeceğim. O size yaptığımız yaptığım e, Five Nights at George'un şeyleri var. Onların sezonları var. Sadece e, sezon dörtünü şimdi yapı yaparım başka bir günde. Ama sadece size bir şey söyleyeceğim. Biz ben ben yirmi yedi Temmuz'da e, eski videolarımı izleyeceğim. <sighs> Evet. İzleyeceğim.